Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ekonomik Araştırmalar Biriminden Sadık Öncü. Türkiye Sigorta'nın birikim temalı ikinci yeni ile karşınızdayız. Bu sayımızda ekip arkadaşım Lokman Yücedağ ile beraber bireysel emeklilik sistemi hakkında sohbet edeceğiz. Lokman hoş geldin, merhaba.
Merhabalar Sadık, hoş bulduk.
Hatırlatmak gerekirse ilk sayımızda birikimlerin bireysel emeklilik sistemi çatısı altında bulunan emeklilik yatırım fonları aracılığı ile yatırıma dönüşmesi aşamasında kalmıştık. Emeklilik fonlarına geçmeden önce bence bireysel <clears throat> emeklilik sistemini tanımak daha doğru olur. Bize kısaca bireysel emeklilik sisteminden bahseder misin?
Tabii ki Sadık. Bireysel emeklilik sistemi aslına bakarsan 2003 yılı itibariyle hayata geçti. Burada sosyal güvenlik sistemini destekleyici bir unsur olarak ortaya çıktığını söylemek lazım. Yani otorite bunu dizayn ederken sosyal güvenlik sistemini aslına bakarsan desteklemeyi amaçlıyordu ki öyle de oluyor aslına bakarsan. Bunu tamamlayıcı bir sistem olarak düşünmekte fayda var. 2003 yılından itibaren 10 yıl boyunca aslına bakarsan bir vergi avantajına sahipti sistem. Bu vergi avantajında sıkıntılar olduğu için yani uygulamada pratikte yine ciddi bir katkısı vardı ama uygulama tarafına geçecek olursak orada şöyle bir durum vardı. Siz ödemeyi yapıyordunuz. Ödemeyi yaptıktan sonra makbuzunuzu muhasebecinize götürmek zorundaydınız. Muhasebeciniz de bunu vergiden düşüyordu ve öyle bir avantaj sağlıyordu size. Ama günün sonunda muhasebecisini tanımayan dünya kadar çalışanımız var bizim Türkiye'de.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu uygulama tarafına, pratik tarafına baktığımızda sıkıntılara sebep oldu ve ciddi anlamda insanlar bundan yararlanamadı. Sonrasında devlet katkısı geldi sisteme. Yani vergi avantajı yerine devlet katkısının geldiğini gördük. İlk etapta çıktığında %25 olarak çıktı. Yani her ödediğiniz 1000 TL için %25 oranında, yani 250 TL tutarında bir katkı almaya başladınız.
150 lira, evet.
Akabinde bu 2022 yılı itibariyle de %30'a yükseltildi ki yani şöyle düşünmek lazım burada. 1000 TL ödüyorsunuz ve 300 TL hemen kâra geçiyorsunuz.
Devlet de size 300 lira veriyor aslında.
Aynen öyle ve aslına bakarsan sen de zaten biliyorsun, eşine benzerine az rastlanır bir sistem. Teşvik açısından bakarsan gerçekten çok ciddi bir teşvik.
Doğru, evet.
Dolayısıyla bu an itibariyle ciddi anlamda da yatırımcı sayısında artış oldu. Yani katılımcı sayısı arttı, birikimlerin çoğaldığını, daha hızlı büyüdüğünü görmeye başladık. Bu anlamda çok önemliydi bana sorarsan.
Gerçekten cezbedici bir şey. Yani şu anda daha demin de bahsettiğim gibi başka bir yatırım enstrümanına gittiğimizde sizde her yatırdığınız tutar kadarının %30'unu vermiyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani burada siz 3-0, 2-0 önde başlıyorsunuz yatırıma. Bu açıdan gerçekten cezbedici diyebilirim.
Burada aslına bakarsan küçük birikim sahipleri çok avantajlı. Büyük tutar yatırdığınız zaman evet çok nemalanmayabilirsiniz. Yani gidip 2 milyonu bireysel emeklilik sistemine yatırdınız ki orada da çok ciddi teşvik var. Oraya da şu perspektiften bakmak lazım. Bireysel emeklilik fonlarının getirileri de muazzam.
Yani 1000 TL'yi yatırdınız. 1000 TL seçmiş olduğunuz fonlarda değerlendirilirken almış olduğunuz 300 TL de devlet katkısı fonunda değerleniyor. Yani oradaki getiriniz bitmiyor. 300 Tabii tabii.
O da boş durmuyor aslında. O para işlemeye devam ediyor piyasalarda.
300 TL bile boş durmuyor.
Evet.
Yani 1000 TL'niz zaten devam ediyor hayatına. Birikime değer katmaya devam ediyor. Ama diğer tarafta devletin ödemiş olduğu 300 TL de sistemde değer görmeye devam ediyor fonlarda. Bir de şu açıdan bakmak lazım. Bireysel olarak küçük tasarruf sahiplerinin gidip portföy yönetim şirketlerinden hizmet alma ihtimali yok biliyorsun. Ama burada böyle bir avantaj da var. Eğer sistemin içerisine dahil olup bir sözleşme sahibi olursanız ve birikim yapmaya başlarsanız bu fonları portföy yönetim şirketleri yönetiyor. Dolayısıyla o küçük birikimlerinizi aslına bakarsanız uzman ellere teslim etmiş oluyorsunuz ki bu çok değerli bir şey.
Sonuçta yani 7/24 evet bizim işimiz finans ama sonuçta işi finans olmayan birçok toplumun ekseriyeti var ve 7/24 bu insanlar piyasayı takip etmek zorunda değiller. Çok zor bir şey bu.
Kesinlikle.
Bu yüzden de sizin adınıza, sizin birikimlerinizi 7/24 yöneten profesyonel işte fon yöneticileri, uzman ekibin olması bence gerçekten çok iyi bir şey, önemli bir şey.
Maliyet tarafında da ciddi önemli aslına bakarsan. Yani senin maliyetlenmenle portföy yönetim şirketlerinin maliyetlenmesi aynı değil.
Doğru.
Onlar çok daha avantajlı. Dolayısıyla bu anlamda da ciddi avantaja sahip oluyor tasarruf sahipleri.
Doğru. Sonuçta biz örnek veriyorum 50 bin lira, 100 bin lirayla bir bankaya gittiğimizde yine örnek veriyorum şu anda mesela %50 faiz alalım diyelim. Ama bir fon binlerce yatırımcıdan oluşuyor. Bu binlerce yatırımcıdan oluşan fon 10 milyonluk, 20 milyonluk, 30 milyonluk biraz daha büyük rakamlarla bankaya veya başka kurumlara gidiyor yatırım yapmak için.
Evet.
Buradaki pazarlık gücü çok daha fazla fonun lehine.
Kesinlikle.
Ve bu da o aradaki getiri de bence çok önemli fon için. Yani insanlar dediğin gibi küçük yatırımcılar büyük paralarla yapılabilecek eşdeğer getiriye sahip olabiliyorlar. Böyle bir avantajlı yanı var.
Evet. Evet. Yani zaten bireysel emeklilik sistemi başlı başına bir fırsat.
Tabii.
Bu fırsatın içerisinde de farklı fırsatlar oluştuğunu aslına bakarsan net bir şekilde ifade edebiliriz. Arzu edersen buradan itibaren bir de OKS kısmına değineyim. O da biliyorsun son dönemde hayatımıza girdi. OKS ile BES arasında aslına bakarsan en temel fark biliyorsun birisi zorunluluk, diğeri ise isteğe bağlı bir sözleşme türü.
Çok da karıştırılan şeyler bunlar. Yani BES, OKS ayrımı gerçekten çok karıştırılıyor.
Evet. Evet.
Bu anlamda lütfen devam edelim.
Şimdi şöyle bir durum var. 7'den 70'e herkesin girebildiği aslında sözleşme türleri.
Evet.
Bireysel emeklilik sözleşme türü ve gönüllülük esasına dayalı. Ama otomatik katılım sisteminde ise eğer bir çalışansanız ve 45 yaşın altındaysanız sisteme zaten zorunlu olarak girmek zorundasınız. İşvereniniz tarafından bu yapılıyor. Girdikten sonra kalmak zorunlu değil ama zaten tasarrufun doğasına da aslına bakarsan aykırı bir durum.
Evet, doğru. Ters.
Sosyal güvenlik zaten zorunlu olarak hayatımızda olduğunu düşünecek olursak bunların evet farkındalık oluşması açısından ben girişin zorunlu olmasından yanayım ama içeride kalma noktasında insanları çok da zorlamamak gerektiği noktasında ben de hemfikirim otoriteyle. Dolayısıyla orada bu tarz bir ayrım var.
Cayma hakkının verilmesi gerçekten önemli burada.
Evet, cayma hakkımız da var orada. Bireysel emeklilik sisteminde biliyorsun bir de 18 yaş altı sözleşme türü var. Bu 18 yaş altı sözleşme türünde 18 yaş altında bir çocuğunuz varsa o çocuğunuza gidip bireysel emeklilik yaptırabiliyorsunuz artık. Bunu yaptırdığınız zaman tıpkı siz nasıl birikim yapıyorsanız çocuğunuz da birebir aynı koşullarla birikim yapabiliyor.
Çocuğunuzun sözleşmesine aynı zamanda devlet de %30 katkı sunmaya devam ediyor.
Aynen öyle. Ki bir önceki sayımızda hatırlarsın bunun sohbetini etmiştik. Ne kadar erken başlarsanız o kadar büyük fayda sağlarsınız. Dolayısıyla bu anlamda çocukların erken yaşta bu sisteme sokulmasını defaatle desteklemek gerektiğini söylemek istiyorum. Buna ek olarak da aslında şunu unutmamak lazım. Çocuklarımızı bu sisteme sokalım ama yine bir önceki podcast yayınında değindiğimiz o davranış kısmında çocuklara kazandırmaktan vazgeçmememiz lazım. Yani ben o konuda ciddi anlamda hassasiyet oluşması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü o yaşlarda edinilemeyen alışkanlığı sonradan kazandırmak bir hayli zor oluyor. Yani bu sözleşme muazzam bir sözleşme türü ama çocuğun da bunun farkında olması gerekiyor. Yani biz çocuğa birikim yapıyoruz diye çocuğun nasıl olsa orada birikiyor deyip o davranışın oturması ile ilgili alacağımız aksiyonları ertelememek gerektiğini ifade etmek lazım.
18 yaş altı BES demişken ben aslında hani çocukluğumuzda sen de hatırlıyorsundur, ben hala da kullanıyorum bu arada evde kumbaralar vardı. Ben BES'i özellikle 18 yaş altı BES'i bir dijital kumbara olarak düşünüyorum. Gerçekten ne kadar erken başlarsak o kadar iyi. 18 yaşına geldiğinde çocuğumuz bu parayla eğitim harcaması da yapabilir, evlilik de yapabilir veya iş kurmak istiyor. Bunun için de orada bir kaynak oluşabilir. Yani gerçekten bu ileriki dönemlerde, ileriki yaşlarda önemli bir kaynak unsuru olacak çocuklarımız için.
Kesinlikle. Burada şuraya da değinelim arzu edersen. 12 kez fon değişiklik hakkı var zaten. Hem otomatik katılımda hem bireysel emeklilik tarafında hem isteğe bağlı hem zorunlu tarafta 12 kez fonlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Bu yine değindiğimiz bir bütün olarak düşünecek olursak birikim sohbetlerini değindiğimiz doğru zamanda doğru temada olma noktasında da elimizi bir hayli güçlendiriyor. Ki 12 değişiklik hakkını ben fazla bulanlardanım. Finansal okuryazarlık seviyemizi düşünecek olursak çok hızlı hareket etmekten ziyade yatırım açısından döngüleri doğru analiz edip oralarda geçiş yapmanın doğru olduğu kanaatindeyim. Bunu bir oyun alanına da çevirmemek lazım. Mutlaka danışmanınızla bunlara karar vermeniz lazım ki artık bireysel emeklilik şirketleri, bireysel emeklilik alanında hizmet veren şirketlerin biliyorsun araştırma ekibi kurmaları halinde tavsiye de verebilir duruma geldiler. Bu da önemli bir gelişmeydi. Mutlaka oradan destek alıp burayı yönetmeleri önemli diye düşünüyorum. Bunu da ekleyip son sözü sana bırakayım.
Haklısın. 12 kez değişiklik hakkı gerçekten önemli. Burada birikimlerimizi düzenli takip etme açısından bu fon değişiklikleri önem arz ediyor. Ancak dediğin gibi burada bana gelen talepler de oluyor, sorular da oluyor.
Problemler de oluyor. Haftada bir kez, ayda 3-4 kez değişiklik hakkı yapan insanlar var. Maalesef katılımcılarımız var. Bu açıdan emeklilik yatırım fonları bir oyun alanı değil. Al-sat prensibine çok dayanmıyor. Genelde ki evet, fonların alım satım süreleri var.
Ki valör var zaten.
Bu yüzden de biraz daha uzun vadeli bir perspektifle yaklaşmanın doğru olacağını düşünüyoruz ikimiz de.
Kesinlikle zaten emeklilikten söz ediyoruz Sadık. Yani emeklilik zaten uzun vadeli bir yatırım türü.
Evet, doğru.
Dolayısıyla doğasına uygun davranmak lazım. Kısa ve hızlı sonuçlar beklememek lazım. Bunun bir birikim olduğunu unutmamak lazım. Tekrar altın kuralımızı evet hatırlayalım.
Bir kartopu olduğunu unutmamak lazım.
Sabırlı olmak gerektiğini zaten ifade etmiştik. Dolayısıyla bu unsurlara dikkat ederek bu sistemde küçük birikimlere büyük değerler katabilir katılımcılarımız diyeyim. Yine atayım topu sana.
Teşekkürler Lokman. Bu yayında bireysel emeklilik ve otomatik katılım sistemi hakkında konuşurken BES ve OKS farkını da değinmeyi ihmal etmedik. Bir sonraki bölümde emeklilik yatırım fonlarına biraz daha detaylandıracağız. Burada önemli ipuçları vereceğiz siz değerli dinleyicilerimize. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mutlu ve sağlıklı günler dileriz.
Herkese bol kazançlar.
Türkiye Sigorta GücüAdında.